Furkan Suresi. Dikkatli olun diyor Allah. Dikkatli olun farz. Keskin bir dikkat. Muhkem hüküm. Bak dikkatli olun diyor Allah.
İnşallah.
Müslüman dikkatli olacak. Kafa şeytanın büyüsünden dağılmayacak. Mehdi'ye de şey, e, e, Deccal'in büyüsü vuracaktır. Bütün Müslümanlar vuracaktır. Mehdi ve veliler irade ve dikkatle o büyüden kurtulmuş oluyorlar. Yoksa etkisi altına girerler.
İnşallah.
Deccal'in etkisi altına girer ama etki etmiyor Allah'ın izniyle yani. Şeytanın etkisinden
İnşallah.
İnşallah.
keskin bir dikkatle kurtuluyorlar inşallah.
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 Dikkat Deccal'in o oyununu bozar işte. Çünkü dikkati dağıtmaya çalışıyor. Dikkati de keskin bir iradeyle Müslüman ayakta tutacak. İsa Mesih zamanında Deccal'in büyüsü tamamen bozulacak inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Dikkatli olun. Göklerde ve yerde olanların hepsi Allah'ındır. O üzerinde bulunduğu şeyi elbette bilir ve ona döndürülecekleri gün yaptıklarını kendilerine haber verecektir. Allah her şeyi bilendir. Göklerde ve yerde olanların hepsi Allah'ındır. Göklerde olan İsa Mesih,
İnşallah.
İnşallah.
yerde olan Mehdi, değil mi? Ve melekler inşallah hepsi Allah'ındır.
İnşallah.
O üzerinde bulunduğu şeyi elbette bilir. Ona döndürülecekleri gün yaptıklarını kendilerine haber verecektir. Allah her şeyi bilendir. Yani vefat ettiklerinde. Allah her şeyi bildireceğim diyor. Furkan Suresi iki. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah her şeyi yaratmış, ona bir düzen vermiş. Düzen. Geometri ilmine, geometrik düzen veriliyor. Simetri. Belli bir ölçüyle takdir etmiştir. Altın oranla da takdir ediyor Allah.
İnşallah.
Değil mi? Müthiş bir matematik düzgünlük vardır.
Maşallah.
Hem geometri hem matematik düzgünlük. Allah'ın sanatının özelliklerindendir.
İnşallah.